gereken tanı benim için önemli. Tek kabul edilmiş tedavim eğitim. Eğitimle birçok şey yaşayabilirim. Eğitimime önem ver. En büyük özelliğim sosyal iletişim eksikliğim. Onun için yaşıtlarımla bir arada olup onlarla birlikte geçireceğim zaman çok kıymetli. Farklıyım diye benden uzak durmak yerine farklılıklarımla bir arada olmamız, beni böyle kabul etmeniz hayatımda ne mucizeler yaratacak. Gelin bunu birlikte yaşayıp görelim. Önce otizmli değil, önce bir insanım. Her çocuk gibi bir çocuğum. Ve sizlere soruyorum. Ben büyüyünce ne olacağım? beni nasıl bir hayat bekliyor? Farklılıklarımla bu hayatta bana da yer aç.